Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkada gördüğünüz gibi en zor misyon, Hay misyon 395. Şimdi kötü bir şimdi biz burada, şimdi bizim burada mesailiyiz arkadaşlar. Aa, ya çok kolay lan, ne ara öldü? Oğlum ben böyle yapsam Feray'da hemen ölürüm lan. Bak. Aha. Aa, yine noob gibi yenilen geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Adam noob gibi yeniliyor şu an.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni yıl özel her en zor misyonu tamamlıyoruz ama bayağı zor. Miraç,
Efendim.
bir şey söylemek ister misin?
Anne. Aa, 3 tane geldi lan.
Bu arada tekrar söylüyorum. Yeni yılınız hayırlı olsun. Acısıyla tatlısıyla geçer inşallah. Ana Voxy kabilelere karşı mı çalışıyor lan? Bir an öyle hissetmeye başladım. Bunu niye vuramıyoruz? Bunun sağlık barını göremiyorum. Şöyle defense yapalım. Obo. Burada da mega devler öldü. Ya yine mi siz? Yine mi siz? Gelmeyin lan artık. Durun bekleyin. Saldırın! Geliyor. Geliyor.
Bu misyon sonsuz mu lan? Lan hiç Oh çok şükür. Bunlarla uğraşmak bayağı zor oluyor. Ananı! Ananı! Miraç! Koş! 3 final boss! Final boss'un 3! Tanesi. Oha! Oha, Griffon geliyor. Teşekkür ederim. Teşekkürler Griffon. Hadi bakalım demek öyle ha. Gelin bakalım siz. Ay 3 final boss birden. Şu an 3 final boss birden. Bekle bakayım. Aa! Yeter oğlum gerek. Kadar bir.
Archidons, fire! Let die!
Böyle kal. Bir tanesi öldü. Vay, bir tanesi ölmüş lan. O zaman geriye son bir tanesi kaldı. Griffon kardeş bari ölme. Bizim yanımızda savaşmaya hak ediyorsun. Hadi. Aferin. Aferin aslanım. Ne diyor? Abo. Sürü gibi gelmeyin.
Ana. Bak. Oradan geliyor. Meriç, Meriç, Meriç. Grifon üzerinde iyileşme basmalıyım. Lan.
Bizim de ölmüyor değil mi?
Grifon'un canı hem az hem de elinden geleni yapıyor maşallah. Good luck. Bari şu arkadan doğan zombilerle de uğraşacağız değil mi? Lan kalenin orada doğuyorlar. Şerefsizler.
O şey yapıyor abi. O yılan hızlı.
Allah! Allah! İki kayraydı.
Abi onu basmayacaktın. Onu şöyle şöyle yapıp hızlı geliyor.
Lan sadece Sword mı kullanacağım?
Hayır.
Sword'dan daha güçlüleri de var.
Şöyle şöyle yapıyorsun ya. Bir de o hızlı geliyor. Bizimki ölmüyor değil mi?
Tamam ya.
Bir tane bizimki öldü.
Oradan diğer kayırlar öldürülsün. Ana 3 Fire varmış lan. Üçü de öldü. Hadi hadi. Misyon uzun sürüyor. Şu an 15 dakika sürdü misyon. Bir baktım en zoru çıktı. Oğlum ama bunun neresi imkansız lan? Bildiğin kolay oğlum.
Bir tane Medikio var değil mi?
Ve ayrıca 3 final boss yok ettim.
Abi baksana bu ölmüyor değil mi?
Adam mericiler sayesinde iyileşerek ölmüyor maşallah. Öne geçiyorum. Seni iyileştiriyorum Griffin. İyileş iyileş. Kutsal devimizsin. Ya. Ya şimdi burada generalliğin doğmasını isterdim ama. Ya buradan zombiler doğarsa? Çok şüpheliyim. It is coming.
Defend. Attack.
It is coming yo.
O yakında. Biliyorsun bunu. Kaç ya oğlum, şu misyon bir bitsin artık ya. Kaç dakikadır şu misyonla uğraşıyorum.
Defend.